Bunu yapmak için herkesle işbirliği yapabiliyorlar. Kim? İşte görüyorsunuz. Öcalan'la işbirliği yapıyor. Görüyorsunuz PKK ile işbirliği yapıyorlar. Görüyorsunuz Erdoğan açıklıyor, bundan sonra AK Parti Milliyetçi Hareket Partisi DEM birlikte yol yürüyeceğiz diyor. Şaşırıyor muyuz? Hayır. Daha önce de FETÖ'yle birlikte yol yürümüşlerdi. Ama bu çıkışı istemiş olduğu ekonomik sistemle, neoliberalizmle mümkün değil. Kaç tane emekli var arkadaşlar? Emekliler bir parmak kaldırsın. Ne kadar alıyorsunuz emekli maaşı? Evet. Siz çok fazla alıyorsunuz. Kime göre? 17. Bunun da 22 milyon asgari ücretin satın gücü 13.000 küsur. Çünkü öyle bir enflasyon var ki sürekli eriyor. Esnafsanız Maliye Bakanlığı'nın inanılmaz baskılarıyla karşı karşıya. Sürekli Maliye Bakanlığı size kesiyor, ceza yazıyor. Adam diyor ki hocam domates satmaktan diyor ceza yedim, hayatımda domates satmadım, ben soğan ve patatesçiyim diyor. Hakikaten bakıyorum halde arkasında bir tane domates yok. Çuvallarla soğan ve patates var. Yani satmadığı şeyin cezasını ödüyor. Neden? Para bitti çünkü. Şimdi esnafın gırtlağını sokuyor, sıkıyor Mehmet Şimşek. Bir daha. Çiftçiyi görüyorsunuz. Sadece Türkiye'yi değil, Orta Asya'yı, Kafkasya'yı, Balkanları besleyebilecek büyük bir kapasite varken ülkede girdilerin yüksekliğinden dolayı Türk halkı açlıkla boğuşurken çiftçi de ürettiğini satamıyor. Ya da büyük şirketler geliyorlar, baştan parayı veriyorlar, ucuzdan elinden kapatıyorlar. Bu arada kimsenin malının, canının ve hürriyetinin güvencesi yok. Çağırıyorlar, iki ifadeni alıyorlar, ondan sonra tutukluyorlar, mal varlığına el koyuyorlar. Rezerv alan yasası diye bir yasa çıkarttılar, tapulu arazinize el koyuyorlar. Arkadaşlar, yaşadığımız Türkiye böyle bir Türkiye. Bu ve ne yazık ki iktidarın elinde bu 23 sene sonra getirdiği noktadan çıkartacak bir ekonomik kalkınma programı yok. Yani tünelin ucunu şunlar olursa görürüz diye bir perspektifimiz yok. Çünkü AK Parti'nin bizi içine soktuğu tünel çıkışı olmayan bir. Bunların kullandıkları araçlarla, bu zihniyetle ülkenin bu tünelden çıkması mümkün değil. Çünkü Nasıl yüksek teknoloji üretiriz derdinde değiller. Nasıl yerli tohum buluruz derdinde değiller. Nasıl gübreyi daha ucuza üretiriz derdinde değiller. Nasıl daha çocuklarımıza daha iyi bir eğitim bulabiliriz derdinde değiller. Nasıl mühendislerimiz, doktorlarımız, yazılımcılarımız bu ülkeyi terk etmez, ne yapmalıyız sorusunu sormuyorlar. Sağlarız, geçişleri nasıl durdururuz, gelenleri nasıl geri yollarız diye bir dertleri yok. Tek dertleri var. Gelecek seçime kadar muhalefeti tutuklayarak, düşman ceza hukuku uygulayarak baskı altına nasıl sustururuz? Gelecek seçimlere bir sene kala enflasyonu böyle vatandaşın gırtlağından kestikten sonra bir ölçüde indirip kredi musluklarını açıp gelecek seçimleri kazanırız. Ondan sonra bakarız ondan sonra. Bu arada devlet bir enkaz haline geliyor. Bunu yapmak için herkesle işbirliği yapabiliyorlar. Kim? İşte görüyorsunuz. Öcalan'la işbirliği yapıyor. Görüyorsunuz PKK ile işbirliği yapıyorlar. Görüyorsunuz Erdoğan açıklıyor, bundan sonra AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM birlikte yol yürüyeceğiz diyor. Şaşırıyor muyuz? Hayır. Daha önce de FETÖ ile birlikte yol yürümüşlerdi. Ama bu küre çıkışı istemiş olduğu ekonomik sistemle, neoliberalizmle mümkün değil. Onun için biz Zafer Partisi olarak Türkiye'nin bu yaşadığı ekonomik buhrandan çıkmasının ancak neoliberalizmden vazgeçerek sürdürülebilir planlı kalkınmayla, karma ekonomiyle olacağını düşünüyoruz. Çünkü Türk özel sektörünün elindeki güç, sermaye, Çin gibi devlet kapitalizmiyle 45 seneden beri muazzam bir kalkınma gerçekleştiren ve Avrupa'yı, Amerika Birleşik Devletleri'ni birçok alanda yenen Çin devlet kapitalizmiyle mücadele edemez. Yine Türk sermayesi özel teşebbüsü bütün çalışkanlığına rağmen elindeki sermayenin küçüklüğünden dolayı 300 yıldan beri dünyayı sömüren Batı kapitalizminin o şirketleriyle mücadele edemez. Onun için Türkiye'nin büyük bir ekonomik sıçramayı yapması, gerçekleştirebilmesi için artık devletin de ekonomiyi teşvik edici, destekleyici, yüksek teknoloji alanlarına ve ağır sanayiye yatırım yapması gerekiyor. Size bir tek örnek vereceğim. Petrokimya tesisleri.
Arkadaşlar, petrokimya dediğiniz zaman bakın, şu petrokimya ürünü. İçindeki su değil, kabı. Hem bu hem bu petrokimya ürünü. Tarlaya döktüğümüz gübre petrokimya ürünü. Eve döndüğünüz zaman yeri suyu içine koyacağınız leğen petrokimya ürünü. Dışarıya çıkıp bir gazoz içmek istediğiniz zaman gazozun içine koyduğu şişe cam değilse petrokimya ürünü, camsa kapağı petrokimya ürünü. 10 yılda 300 milyar dolar ödemişiz biz petrokimya ürünlerini ithal etmek için. Türkiye Petkim'de %10'unu ancak karşılıyor. Bazen 8'ini, bazen 9'unu. Peki Türkiye'nin ihtiyacını karşılaması için nasıl bir petrokimya tesisine ihtiyaç var biliyor musunuz? Petkim'in 6 kat büyüklüğünde. Biz yapacağız. 22 milyar dolar. 22 milyar dolar. Bunu özel sektör yapabilir mi? Hayır. En güçlü 5 tanesi bir araya gelseler 22 milyar dolarlık bir yatırımın altına giremezler. Ama biz Türk devleti olarak bunu yapacağız. Bu örneği gayet net olarak ortaya koymak ve göstermek için anlattım. Devlet nerelerde gidecek? Yüksek teknoloji. Yüksek teknoloji bu yüzyılın, gelecek yüzyılın gerçeği. Eğer yüksek teknoloji alanında sıçrama yapmazsak biz 21. yüzyılın kaybedenler arasında oluruz. 19'u kaybettik. 20'de ağır darbeler aldık ama ayakta kalmayı başardık. 21. yüzyılı kazanacaksak yüksek teknoloji üretimiz, keşfimizi üretmemiz lazım. Bunu özel sektörü alt taşeron olarak destekleyeceğimiz firmaları destekleriz. Ama Hollanda'ya giden yazılımcılarımızı geri getireceğiz. Hollanda'ya giden yazılımcılarımızı geri getireceğiz. Bilgisayar uzmanlarımızı geri getireceğiz. Devlet yüksek teknoloji alanına yatırım yapacak. Şunu sorabilirsiniz ya, peki bu iş için parayı nereden bulacaksınız? Hemen siz de çıkıp kapı dolaşıp Batı'nın sermaye başkentlerine gidip oralarda yüksek faiz güvencesiyle borç mu arayacaksınız? Hayır arkadaşlar. Biz önce büyük bir tasarruf hamlesi başlatacağız ve bu tasarrufu halktan yapmayacağız. Halk yeterince tasarruf yaptı, yeter artık. Biz sığınmacılara verilen 11 milyar doları durduracağız, sığınmacıları vatanlarına yollayacağız. Biz insani altında dünyanın değişik ülkelerine yapılan yardımları durduracağız o paraya, çünkü Türk milletinin ihtiyacı var. Devlet özel işbirliği adı altında belirli firmalara aktarılan yüksek karlı ihalelerin tamamını gözden geçireceğiz ve yeniden yapılandıracağız.